Mustafa Kemal Atatürk, milli mücadeleyi başından sonuna kadar meşru bir hak mücadelesi olarak yürüttü. İşgallere karşı başlayan hak ve hukuk direnişine müdafaa-i hukuk adı da işte bu sebeple verildi. Atatürk, Nutk'un daha ilk sayfalarında 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarken gördüğü o korkunç manzarayı genel durum ve görünüş başlığı altında şöyle anlatıyor. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu topluluk savaşta yenilmiş, koşulları ağır bir ateşkes antlaşması imzalanmış, büyük savaşın uzun yıllar boyunca sürmesi nedeniyle millet yorgun ve yoksul bir durumda. Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki hükümet güçsüz. Orduların elinden silahları ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri ateşkes antlaşması hükümlerine uymayı gerekli görmüyorlar. Çanakkale'de düşmanı denize döken Mustafa Kemal Atatürk, savaş sonrası Anadolu'ya geçti. 13 Kasım 1918'de ise İstanbul'a döndü. Haydarpaşa Garı'ndan bindiği Kartal istimbotuyla Galata'ya doğru giderken kenti işgal eden düşman donanmasını gördü. Yanındaki yaveri bu manzara karşısında gözyaşlarını tutamadı. Mustafa Kemal Atatürk ise İstanbul Boğazı'na bakıp kararlılıkla "Ağlama çocuk, geldikleri gibi giderler" dedi. Bu söz Kurtuluş Savaşı'nın ilk işaret fişeği oldu. Atatürk'ün 16-19 Mayıs 1919 İstanbul'dan başlayan yolculuğu bir kurtuluş dönemini simgeler. Samsun'a ayak basışının taşıdığı önem, Atatürk'ün büyük nutkunu 19 Mayıs 1919 Samsun'a çıkışı ile başlatmasından anlaşılmaktadır. Samsun, işgal kuvvetleri için önemli noktalardan biriydi. Stratejik bakımdan büyük öneme sahipti ve Karadeniz'den Orta Anadolu'ya açılan en rahat ve güvenilir bir kapıydı. İngilizler 9 Mart 1919 tarihinde Samsun'a askeri birlik çıkarmışlardı. Buna tepki olarak Türk Makinalı Tüfek Birliği'nden Hamdi adındaki bir teğmenin askerlerini alarak dağa çıkması dikkatleri bu bölgeye çekti ve İngiliz Yüksek Komiserliği'nde Türk halkının silahlandığı konusundaki şikayetleri üzerine bu bölgeye güvenilir bir kumandanın olağanüstü yetkilerle gönderilmesine karar verildi.
Bu kumandan Mustafa Kemal Atatürk'tü. Mayıs 1919'a kadar İstanbul'da çeşitli temaslarda bulunan Atatürk, vatanı kurtarmak için Anadolu'ya geçme kararı almıştı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 9. Ordu Müfettişi olarak Anadolu'ya atanması, kurtuluş planlarını hayata geçirmek için önemli bir fırsattı. Atatürk bu görevi kabul etti. Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarını Samsun'a götürmek için Bandırma vapuru ayarlandı. Yolculuk için bütün hazırlıklar yapıldı. Atatürk ve silah arkadaşları Samsun'a doğru yola çıktı. Tarih 16 Mayıs 1919'du. Ancak işgal kuvvetlerini vapurun geçişine izin vermeyeceği ya da Bandırma vapurunun Karadeniz'e çıktıktan sonra batırılacağına dair haberler vardı. Mustafa Kemal Atatürk bu ihtimallere karşı da önlemini aldı. Düşmanın tahmin ettiğinden farklı bir rota belirlendi. Atatürk'e verilen görev Anadolu'daki isyanları kontrol altına almaktı. Ancak o Anadolu'daki direniş örgütlerini birleştirip milli mücadeleyi başlatmayı planlıyordu. Tüm planlarını da hayata geçirdi. Ulu Önder ve beraberindekiler 3 gün süren zorlu bir yolculuktan sonra 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ulaştı. Tütüncü iskelesine ilk adımı attıklarında vatan harap haldeydi ve asıl önemli yolculuk şimdi başlıyordu. Vatanı düşman işgalinden kurtarmak, bağımsız ve çağdaş bir ülke kurmak için her alanda mücadele zamanıydı. Atatürk, Erzurum ve Sivas kongreleriyle tüm milleti bağımsızlık ateşi etrafında birleştirdi. Önce vatanı düşmandan kurtardı, sonra tüm dünyanın parmakla gösterdiği çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. 13 Kasım 1918'de İstanbul Boğazı'ndaki düşman donanmasına bakarken söylediği o sözü gerçek kıldı. Geldikleri gibi gittiler. Kısaca bu yolculuk Türk milleti için bir dönüm noktası oldu ve kurtuluşun başlangıcıydı. Milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'da Anadolu topraklarına bastığı 19 Mayıs 1919 tarihinin önemi nedeniyle de 19 Mayıs Türk gençliğine armağan etti. Atatürk, "Gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler, bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum" derken Türk gençliğine olan güvenini de anlatmıştır.
İstanbul'da başlayıp Samsun'da son bulan o yolculuk bir millete kurtuluşu, bağımsızlığı ve milli egemenliği getirdi. Dünya tarihine altın harflerle yazılan bir zaferin ilk adımı oldu. Milli mücadelenin başladığı o günün üzerinden bir asır geçti. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı heyecanla kutluyoruz. Başlattığı mücadeleyle bağımsızlığımızı ve egemenliğimizi ebedi kılan, bize bu toprakları vatan yapan Ulu Önder Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarını saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz.